Evet, Serhat bize 32 farzı sayarak 12'si namazda ne demek onu söyleyecek şimdi. Serhat, bize 32 farzı sayıp 12'si namazdayı sayar mısın?
32 farz, 12'si namazda, 6'sı imanda, 5'i İslam'da, 4'ü abdestte, 3'ü gusülde, 2'si teyemmümde, 12'si namazda, 6'sı dışında, 6'sı içinde, 6'sı dışında hadisten taharet, necasetten taharet, setr avret, istikbale kıble, vakit niyet, içindekiler iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, sücud, kade ayrı.
Peki birkaç tanesinin anlamını soralım. Mesela iftitah tekbiri ne demek?
Tekbir getirmek, başlama tekbiri.
Namaza başlama, namazı açma tekbiri anlamına gelen iftitah tekbiri. Peki setri avret dediğimiz nedir?
Avret bölgeleri yani kapalı olması gereken bölgeler.
Erkeklerde nedir, bayanlarda nedir?
Erkeklerde göbekle diz arası, kadınlarda çene altına, saç bitimlerine, ayak, kollar,
Kapağı arası, bilekler, bileğe kadar değil mi? Bileğe kadar ve ayak topuklarına kadar. Peki kaide-i ahire dediğimiz ne?
son oturuş ettahiyat.
Son oturuş da namazın farzlarındandır arkadaşlar. Peki arkadaşlar, Serhat arkadaşımıza da alkışla.